Sabunla başlamıştım. Tırnaklarımda mantarlaşma vardı. Maske olarak her akşam kullandıktan sonra bir buçuk iki ay sonra normale döndü. Yani tırnaklarımı kesmeye başlayabildim yani. E, Sonradan arkadaşların tavsiyesiyle tekrar e, öbür kapsülü, çayı, e, kafesini falan aldım. E, aynı zamanda tansiyon hastasıyım. Yüksek tansiyonum var. Onlar da biraz normale döndü. Tam olmasa bile e, önceye nazaran yirmilerden on altılara, on beşlere falan düştü. E, ben memnunum. Yani evet.
Tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Gano Excel ürünleriyle e, tanıştıktan ve kullanmaya başladıktan dört ay sonra e, doktoruma e, rutin üç aylık kan şekerimi ölçtürmek için gittiğimde doktorum e, kullanmış, e, kullanmakta olduğum şeker ilacını kesti e, ve ben bir buçuk iki yıldır şeker ilacı kullanmadan hayatımı idame ettirebilmekteyim. Sağ olsun Gano Excel, sağ olsun beni bu ürünlerle tanıştıran diyorum.
Demirci, e, ben de böbrek taşı ve idrar yolu kumları nedeniyle başlamıştım. Yani amacım e, iş olarak düşünmek değildi. Sadece sağlık boyutunda düşünüyordum. Bir çayla, e, sistemle tanışmış oldum. Vücudum sürekli üretiyor. Yılda iki kez ameliyat oluyordum. Yani düşünün, iki kez yılda ameliyat oluyorsunuz, onun psikolojisi. E, böbrek taşı e, vücudumun üretmesinden e, kurtulmuş oldum. Vücudum sürekli eriterekten döktü ilk etapta. Ve bunun üzerine ben sürekli tavsiye etmeye başladım. Çünkü çok mutlu olmuştum. O arada e, sponsorum Fatma Hanım, e, sen çok güzel tavsiyede bulunuyorsun. Bari kendi ürününü ücretsiz kullanabilmen için bayi ol dedi. İyi ki de bayi olmuşum. Çünkü ürünlerin diğerlerini daha iyi tanıma fırsatım oldu. Daha iyi tavsiye ediyorum. Özellikle de annem e, kan değerleri çok düşük. Rahatsızdı. Annemin kan değerlerini yükselttim ben bu ürünlerle. Çevremde herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle buraya gelen misafirler e, Gano Excel ürünlerini hayatınıza sokun. Özellikle bakın bugün H E S e, Çatalağzı'na termik santrali nedeniyle yürüyüş yapıyor. Bunun amacı nedir? Herhangi bir siyasi politik değil. Tamamen hava kirliliği için. Özellikle hayatınıza sokun. En azından aza indirgeyin. Teşekkür ediyorum.